Selamlar sevgili gençler. Esnek yaylar üzerinde ilerleyen KLMNP atmalarının üzerindeki bazı noktaların titreşim yönleri aşağıdaki gibidir denilmiş. Buna göre KLMNP atmalarından hangisinin hareket yönü doğru gösterilmiştir diye soruluyor. Şimdi A şıkkına baktığınız zaman ok yönünde hareket gerçekleşiyorsa delta t süre sonra atmanın yeni görünümünü çiziyorum. Bu yeni görünümün oluşması için bize verilen arkadaşlar bölgedeki taneciklerin yeni konumu için aşağı inmesi gerekiyor. Burada yukarı gösterilmiş. Öyleyse Adana'ya güle güle dedik. Hemen Bursa'ya bakalım. Sevgili arkadaşlar burada bakın yine ok yönünde hareket söz konusu. Delta t süre sonraki görünümü çiziyorum. Bu görünümün elde edilmesi için arkadaşlar buradaki ortam taneciklerinin aşağı değil yukarı hareket etmesi lazım. Bursa'ya da elveda dedik. Ceyhan'a bakalım. Ceyhan'da ise arkadaşlar ok yönünde hareket söz konusu. Ok yönünde hareket söz konusuysa delta t süre sonraki görünümün elde edilmesi için burada verilen yönün tam tersi yönde hareket etmeliydi ortam tanecikleri. Evet, Ceyhan şıkkı da değil. Gelelim Denizli'ye. Denizli'de arkadaşlar ok yönünde hareket söz konusu. Burada yine delta t süre sonra görünümü elde ettim. İşte arkadaşlar bakın ortam taneciklerinin titreşim yönü bize yeni delta t süre sonraki atmanın konumunu, görünümünü veriyor. Dolayısıyla cevabımız bu. Selamlar sevgili arkadaşlar. Ucuca eklenmiş birim uzunluklarının kütleleri farklı yaylardan birinden diğerine iletilen periyodik dalgaların niceliklerinden hangileri gelen dalgalarınkiyle aynıdır diye soruluyor sevgili arkadaşlar. Bildiğiniz gibi frekans kaynağa bağlı, ortamın değişimi sonucunda frekanslı bir değişim meydana gelmiyor. Dolayısıyla gelen ve iletilen dalgaların frekansları birbirine eşittir. Peki burada arkadaşlar hıza baktığımız zaman bakın birim uzunluklarının kütleleri farklı ve bildiğiniz gibi hız da yaylar için bu birim uzunluklarının kütlelerine bağlıdır. Dolayısıyla hızlar ve genlikler arkadaşlar gelen ve iletilen dalgalar için aynı değildir. Öyleyse cevabımız yalnız bir. Selamlar sevgili gençler. Esnek türde sarmal yaylarda oluşturulan atmalarla ilgili yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur diye soruluyor. Birinci öncülde kütlesi az olan yayda oluşturulan atmanın yayılma hızı kütlesi fazla olan yayda oluşturulan atmanın yayılma hızından fazladır deniliyor. Şimdi burada hızla ilgili bildiğiniz gibi V eşittir kök F bölü mü eşitliğini kullanıyoruz. F burada yayı geren kuvvetin şiddeti, mü ise yayın birim uzunluğunun kütlesi. Yani mü niceliği arkadaşlar yayın kütlesinin uzunluğuna oranıdır. Öyleyse yayın sadece kütlesinin fazla veya az olmasını belirtmek bu yay üzerinde yayılan atmanın hızını belirlemek için yeterli değil. Çünkü biz burada birim uzunluğunun kütlesini kullanıyoruz. Ve bize bakın ne demiş? Kütlesi az olan yayda hız, kütlesi fazla olan yaydaki hıza göre fazla diye ifade edilmiş. Ancak uzunlukları hakkında bilgimiz olmadığı için bakın burada kesin bir yargıda bulunmak mümkün değil. Öyleyse burada soru işareti var. Birim uzunluğunun kütlesi her yerinde aynı olan, yani kalınlığı her yerinde aynı olan türdeş yayda oluşturulan ve aynı yönde ilerleyen atmaların arasındaki uzaklık değişmez. Sevgili arkadaşlar, biraz önce de belirttik, bakın hız birim uzunluğunun kütlesine ve yayı geren kuvvete bağlıydı. Aynı yay olduğuna göre aynı kuvvet söz konusu ve yayın her yerde kalınlığı aynıymış. Dolayısıyla arkadaşlar bu yayın her yerinde hız aynıdır. Dolayısıyla buradaki K ve L atmaları olarak gösterdiğim atmaların hızları birbirine eşit olacağı için aralarındaki X mesafesi değişmez diyebiliriz. Peki bu doğru. Hemen 3'e bakalım. Ucuca eklenmiş iki yayın bağlantı noktasına gelen atma baş yukarı ise iletilen atma da baş yukarıdır. Sevgili gençler bakın ister ince yaydan kalın yaya geçiş olsun, isterse de kalından inceye geçiş olsun. Gelen atma baş yukarı bir atmaysa iletilen atma da arkadaşlar baş yukarı bir atma olacaktır. Ancak burada incelik ve kalınlık durumlarına göre sevgili gençler geri yansıyan atmanın baş yukarı veya baş aşağı olması durumu değişebiliyor. Ama gelen atma baş yukarıysa her ne koşul olursa olsun iletilen de yine baş yukarı atma olacaktır. Bu ifademiz de doğru olduğuna göre cevabımız 2. Merhabalar, bu sorumuzda sabit uca gönderilen K, serbest uca gönderilen L, hafif yaydan ağır yaya gönderilen M atmaları şekillerdeki gibidir deniliyor. Buna göre KL atmaları uçlardan yansırken M atması bağlantı noktasından iletilip yansırken X, Y, Z, T yaylarının hangilerinde bir anlık titreşimsiz durum elde edilebilir diye soruluyor. Sevgili arkadaşlar, K atması görmüş olduğunuz gibi sabit uca geliyor. Peki burada K atmasının arkadaşlar tepe noktası sabit uca ulaştığında atmanın arkada kalan kısmı henüz geri yansımamış olacak. Öndeki parça ise arkadaşlar geri yansımış durumda olacak. Ve bu iki parça arkadaşlar tam simetrik yapıdaysa görmüş olduğunuz gibi bu iki parça birbirini sönümleyecek ve anlık olarak yay üzerinde titreşimsiz bir durum elde edilecek. Öyleyse biz bunu arkadaşlar K için elde ediyormuşuz. Artısını verelim. Serbest uçta arkadaşlar yansıma gerçekleşirken gelen parçayla Tam ortasından düşündüğünüz zaman arkada kalan parçayla önde kalan parça her ikisi de arkadaşlar baş yukarı olacak. Dolayısıyla birbirlerini daha da kuvvetlendirecekler. Bileşke olarak daha büyük bir atma oluşacak. Öyleyse burada sönüm gerçekleşmeyecek. Evet, ince yaydan kalın yaya geçişte bağlantı noktası bildiğiniz gibi arkadaşlar sabit uç görevi görüyor. Dolayısıyla M atması için sevgili gençler yine arkadaşlar gelen atma anlık olarak sönümlenebilecek bir durum oluşacak. Bunu yukarıda K atması için değerlendirmiştik zaten. Öyleyse M için de bunu ifade etmek, değerlendirmek mümkün. Öyleyse hangi durumlarda arkadaşlar titreşimsiz durum elde ediliyor? Evet, X yayında ve Z yayında. X ve Z Ceyhan şıkkı. Selamlar sevgili gençler. Sabit ve serbest uçlar arasında gerilmiş esnek türdeş bir yayda oluşturulan KL atmalarının T eşittir 0 anındaki görünümleri ve hareket yönleri bize veriliyor. T eşittir 0 anından KL atmaları ilk kez birbirini söndürene kadar geçen süre içerisinde atmaların görünümleri hangisi olabilir diye soruluyor. Bize başlangıç anı için atmaların bulundukları konumlar veriliyor. Her bir delta T süre içerisinde bir birim ilerlediklerini düşünürsek sevgili arkadaşlar, delta T süre sonra K serbest uca ulaştığı anda L de sabit uca ulaşmış olacak. Bu andan itibaren geçen yarım delta T süre sonunda K'nın arka yarım parçası serbest uca ulaşıyor. Öndeki yarım parçası da serbest uç söz konusu olduğu için yine baş yukarı atma olarak geri yansıyacaktır. Bu iki özdeş parça tam üst üste bindiği için daha büyük genlikli bir atma elde edilecek serbest uçta. Peki bu anda sabit uçta neler olacak? Yine yarım delta T süre sonra L atmasının arka parçası sabit uca ulaştığı anda öndeki parçası sabit uçtan ters dönerek geri yansıyacak. Ters dönerek geri yansıdığı için bu iki parça birbirini sönümleyecek özdeş parçalar. Dolayısıyla anlık bir titreşimsiz görünüm elde edilecek. Bu bize birinci durumda verilmiştir. Öyleyse onun artısını verdik. Şimdi atmaları ilerletmeye devam edelim. K atması arkadaşlar serbest uçtan tamamen yansıyıp şekildeki görünümü aldığı zaman sabit uçtan yansıyan L atması da bu görünümü alıyor. Yine devam ettirelim. Bir birim hareket ettiriyorum. Bunu da bir birim hareket ettiriyorum. Bunlar tabi ayrıca kontrol ediyorum. Yandaki şekilleri, bu şekillere rastlıyor muyum? Henüz daha rastlayamadık. Evet, bunu da bir birim hareket ettiriyorum. Bunu da bir birim hareket ettiriyorum. Bakın tam üst üste bindiler. Anlık bir sönüm, yani tel üzerinde titreşimsiz bir an elde edilir ama şıklarda böyle bir şey bize sunulmamış. Bu andan itibaren arkadaşlar bakın hemen ikiye de dikkat edelim. Bunun yarım birim öncesine geri dönelim. Yani arkadaşlar bakın buraya gelmişti atmalarımız.
Bundan itibaren yarım birim ilerledikleri durumu düşünürseniz nasıl bir şeyle karşılaşacağız? Hemen arkadaşlar çiziyorum. Evet, bunu çizdim. Diğerini de çiziyorum. Bu andan itibaren yarım birim ilerleyecek. Bakın. Evet, bu görünümü de şekil 2'de görüyoruz. Şekil 2'ye de artı verdik. Hemen devam ettirelim arkadaşlar. Tamamen bakın üst üste binmişlerdi orta noktada. Bu noktadan itibaren devam ettiriyoruz. Devam ettirdikten sonra şekil 3'teki görünümü de görüyoruz. Ama şekil 3'teki görünümü artı diyecek miyiz? Hayır. Eksi diyeceğiz. Neden? Bakın bize ne diyordu? Atmalar ilk kez birbirini söndürene kadar geçen süre içinde diyordu. Dolayısıyla üçüncü bu andan daha sonrasında gerçekleşen bir durumu bize veriyor. Öyleyse sorumuzun cevabı 1 ve 2 olacaktır. Yani Denizli. Yayılma hızları sırasıyla 3 ve 2V ve V olan periyodik KLM dalgalarının görünümleri şekildeki gibidir deniyor. Buna göre KLM dalgalarının frekansları arasındaki ilişkiyi bulmamız isteniyor. Sevgili arkadaşlar, öncelikle dalga boylarını bularak işe koyulalım. Şimdi K için bir dalga çukuruyla ardışık bir dalga tepesi arasındaki mesafe 2, 4, 6 birim. Dolayısıyla dalga boyu sevgili gençler kaç birim olacaktır? 12 birim olacaktır. Hemen L için değerlendirelim. L için arkadaşlar hemen gördüğünüz gibi bir dalga tepesi ile bir dalga çukuru arasındaki mesafe bu kez 4 birim. Öyleyse L'nin dalga boyu 8 birim olacaktır. M için ise ardışık iki çukur arasındaki mesafe dalga boyu zaten direkt görülüyor. O da arkadaşlar 4 birim. Lambda M eşittir 4 birim diyoruz. Daha sonra bildiğiniz gibi V eşittir lambda çarpı F bağıntısını kullanacağız. Burada frekansları tespit etmek için bildiğiniz gibi V bölü lambda eşitliğini kullanabiliriz. Öyleyse FK'yı hemen yazalım. Bize K için verilen tanımlanan hız değeri 3V idi. 3V bölü 12 birim. Dolayısıyla arkadaşlar buradaki değer tabii ki ne yapacak? V bölü 4 yapacak. FL'yi yazıyorum. FL bize verilen hız değeri 2V idi. Dalga boyunu ise 8 birim bulmuştuk. Dolayısıyla buradan da yine V bölü 4 elde edeceğiz. M'ye bakalım. FM eşittir. Hız değerimiz V, dalga boyumuz ise arkadaşlar 4 birim. Burada da V bölü 4 değerine ulaştığımıza göre hepsinin frekansını eşit olarak. Selamlar sevgili gençler. O noktasından eklenerek gerilmiş esnek KL yaylarının bağlantı noktasına K yayından gönderilen genliği R hızı V olan atmanın L yayına iletilenin hızı V2, genliği R2 oluşma süresi de T2'dir. K yayına geri yansıyan atmanın hızı V1, genliği R1 oluşma süresi de T1 olarak veriliyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye soruluyor. Hemen değerlendirmelerimize geçelim. Bakın önemli bir nokta var. Burada K yayından gönderilen bir atmadan bahsediliyor.
Sevgili arkadaşlar, gelen atma baş yukarı ise iletilen atma da baş yukarıdır ki K yayından geldiği için L yayındaki bu atma iletilen atma olacak. K yayındaki bu görmüş olduğunuz atma da yansıyan atma olacak. Öyleyse başlangıçta sevgili gençler gelen atma tabii ki K yayından geliyorsa baş yukarı bir atmadır diyebiliriz. Evet. Şimdi tüm bunları arkadaşlar göz önüne alarak hemen tabii şunu da söyleyelim. Bakın geri yansıyan atma bakın baş aşağı olarak dönerek geri yansımış. Öyleyse baş yukarı gelen baş aşağı geri yansıyorsa geçiş ince yaydan kalın yayadır diyebiliriz. Önemli bir tespitimiz oldu burada. Evet, şimdi öyleyse genlikler noktasında şunu söyleyebiliriz. Genlik dalganın taşıdığı enerjinin bir ölçüsü. İnce yayda başlangıçta arkadaşlar R kadar bir genlik söz konusu. Peki R1 geri yansıyan atmanın genliğidir. Öyleyse bakın burada atma enerjisi ikiye bölündü. İletilen ve yansıyan olarak herhangi bir oranda bölündü. O noktada bir değerlendirme yapmıyoruz ancak sonuçta geri yansıyan atmanın enerjisinin azaldığını biliyoruz. Bunun sonucunda tabii ki genlik de azalacaktır. R ile R1'in birbirine eşit olma şansı tabii ki yok. A şıkkına güle güle diyoruz. Şimdi gelelim B'ye. V2 V'den büyüktür diyor sevgili arkadaşlar. V2 bakın dikkat edin hangi yayda? İletilen yani kalın yayda. Peki V ise ince yayda gelen atmanın hızı idi. Öyleyse ince yayda daha hızlı hareket edeceğine göre V2 V'den değil V V2'den büyük olmalıydı. Bursa şıkkına da elveda dedik. Ceyhan'a bakalım, X2 X1'den büyüktür demiş. Arkadaşlar bildiğiniz gibi bu genişlikler direkt hızların sıralanışıyla eşit şekilde aynı şekilde sıralanıyordu. X2 X1'den büyükse V2 de V1'den büyük demektir bu. Peki V2 V1'den büyük mü? İletilen atma kalın yaya iletiliyor. Geri yansıyan atma ise ince yaya geri yansıyor. Öyleyse V2 V1'den büyük değil. V1 V2'den büyük. Bu da gitti. T1 T2'den büyüktür diyor. Arkadaşlar şimdi oluşma süreleri. Bakın O noktasına gelen atma gelip enerjisini tamamen aktardığı süre içerisinde iletilen atma ve geri yansıyan atma oluşuyor. Bakın gelen atmanın bir anlamda ölme süresiyle diğerlerinin doğma süresi birbirine eşit. Öyleyse T1 ile T2 birbirine eşit olmak durumunda. Denizli'de gitti, cevabı bulduk ama yine de bakalım. V ile V1 birbirine eşit demiş ve arkadaşlar ince yaydan gelen atmanın hızı V1 ise yine ince yaya geri yansıyan atmanın hızı. Hız biliyorsunuz ortamın özelliklerine bağlıydı. Her ikisi ince yayda hareket ettiği durumda oluşan hızlar olduğuna göre V ile V1 birbirine Selamlar ve saygılar değerli arkadaşlar. Kalınlığı her yerinde aynı olan esnek türdeş K yayında X kaynağı tarafından periyodik dalgalar oluşturuluyormuş. Buna göre periyodik dalgaların hızını artırmak için hangileri yapılabilir diye soruluyor. Öncelikle birinci öncülümüzde yayı geren kuvveti artırma denilmiş. Yay dalgalarının hızını artırmakla ilgileniyoruz ve bildiğiniz gibi sarmal yayda atmanın yayılma hızı V eşittir kök F bölü mü eşitliği ile bulunuyor. F yayı geren kuvvet. Yayı geren kuvveti artırdığınız durumunda atmanın veya dalganın hızı da artacaktır. Dolayısıyla birinci öncülümüz doğru. Dalga kaynağının frekansını artırma sevgili arkadaşlar, baktığınız zaman buradaki eşitlikte frekansla ilgili bir durum yok. Dolayısıyla frekansı değiştirmeniz durumunda buradaki yay üzerindeki atmanın veya dalganın hızını değiştiremezsiniz. Öyleyse ikinci öncülümüz öldü. Hemen devam edelim. 3'e bakalım. Birim uzunluğun kütlesi değişmeden yayın uzunluğunu artırma. Burada arkadaşlar bir tuzak söz konusu. Birim uzunluğunun kütlesini değiştirmeden ifadesi önemli. Yayın uzunluğunu artırma arkadaşlar, bakalım bize ne sağlayacak. Şimdi hemen şuna değinelim. V eşittir kök F bölü mü demiştik. Mü ise arkadaşlar yayın birim uzunluğunun kütlesi olduğuna göre biz mü yerine ne yazabiliyoruz? M bölü L yazabiliyoruz. Öyleyse yazalım. F çarpı L bölü M eşitliğine ulaştık. Bu anlamda bakarsanız sıkıntı yaşayabilirsiniz. Çünkü yayın uzunluğunu artırdığınız zaman sanki hızla artacakmış gibi bir durum karşımıza çıkıyor ama şurası birim uzunluğunun kütlesini değiştirmemek ne demektir? Mü'yü sabit tutacaksınız. Yayın uzunluğunu artırdığınız zaman mü'nün değişmemesi için kütleyi de eşit miktar artırmanız gerekiyor. L'yi iki katına çıkartıyorsanız mesela kütleyi de iki katına çıkartıyor olmanız gerekir. Öyleyse burada arkadaşlar mü ifadesi değişmeyeceğine göre hız da değişmeyecektir. Öyleyse sorumuzun doğru cevabı. Sevgili arkadaşım, O noktasından eklenerek gerilmiş türdeş KL yaylarının bağlantı noktasına K yayından bir atma gönderiliyor. Gönderilen atmanın O noktasına ulaşıp oluşturduğu iletilen ve yansıyan atmaların görünümü bize veriliyor. Buna göre X, Y atmaların O noktasına göre konum zaman grafikleri hangisi olabilir diye de soruluyor. Şimdi atma nereden gönderilmiş dikkat edelim. K yayından atma gönderiliyor. Dolayısıyla L yayına geçen atma tabii ki iletilen atmadır. İletilen atmadır. Bu görmüş olduğunuz atma ise yansıyan atmadır.
Evet, şimdi iletilen atmanın bir baş yukarı atma olduğunu gördük. Dolayısıyla O noktasına başlangıçta gelen atma da bir baş yukarı atma olmak durumunda. Neden? Çünkü şu bilgi arkadaşlar hem inceden kalına hem de kalından incede sabit. Gelen atma baş yukarı ise iletilen de baş yukarı. Öyleyse biz bu şekilde gelen atmayı da tespit etmiş oluyoruz. Peki, şimdi hangisi ince hangisi kalın noktasında değerlendirmelerimize başlayalım. Gelen atma baş yukarı, geri yansıyan atma da baş yukarı. Dolayısıyla buradaki bağlantı noktası, eklem noktası bir serbest uç görevi görecek. Serbest uç hangi geçişte gerçekleşiyordu? Kalından inceye geçişte gerçekleşiyordu. Buradaki K yayı kalın, L yayı ise ince bir yaymış. Peki öyleyse L yayındaki Y atmasının hızı X atmasının hızından daha büyüktür diyebiliriz. Artı X yönünde harekete geçen Y'nin hızı X'inkinden büyükse konum zaman grafiğinde bunun değerlendirmesi eğimle oluyor. Öyleyse Y'nin eğimi K'nınkinden, pardon, Y'nin eğimi X'inkinden büyük olacak. Dolayısıyla bu bilgi çerçevesinde Adana şıkkı uçtu. Ceyhan şıkkı da uçtu. Bakın burada Denizli şıkkında konumları sabit, yani hareket etmiyor olarak verilmiş. Öyleyse bu da gitti. Evet, elimizde Bursa ve Edirne şıkları kaldı. Bunlar arkadaşlar O noktasından harekete geçip zamanla birbirlerinden uzaklaşıyorlar. Öyleyse cevabımız bu. Sevgili gençler, periyodu T olan kaynak tarafından üretilen periyodik dalgaların bir bölümünü görüyoruz. Buna göre kaynak çalışmaya başladıktan sonra K, L, P ve R noktalarından hangileri M noktasından T bölü 2 süre önce titreşmeye başlamış olabilir diye soruluyor. Peki, hemen değerlendirmelerimize başlayalım. Burada arkadaşlar görünüme dikkat ederseniz hemen şimdi bunları eş aralıklar halinde böleceğim daha kolay düşünebilmek için ve arkadaşlar yataydaki mesafe zaman ekseni olarak bize verilsin. Bir dalganın oluşması için geçen süreye biz periyot diyoruz. Öyleyse bakın bir dalga 1, 2, 3, 4 birim sürede oluşuyorsa burada her bir yatay mesafe arasındaki zaman arkadaşlar T bölü 4'e eşit olacaktır. Peki kaynak çalışmaya başladıktan sonra T bölü 2 süre öncesinde titreşmeye başlamış olabilir diyor. M noktasını ele alalım. M noktasından arkadaşlar eğer buradaki dalgalar sağ tarafa doğru hareket ediyorsa ve her bir yatay mesafe arasındaki süre T bölü 4 ise K T bölü 2 süre önce çalışmaya başlamış olabilir tabii ki. K burada bu noktalar arasında yer alacak. Peki biz bu dalgaların hangi yöne hareket ettiğini biliyor muyuz? Hayır.
Bilmediğimize göre eğer sola doğru hareket ediyorsa arkadaşlar M noktasından T bölü 2 süre önce çalışmaya başlayan kaynak bu kez P noktası olabilir. Öyleyse K ve P bu soru için doğru cevabımız olacaktır.